Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Survival'a başlıyoruz. Ama bu Survival biraz farklı. Bu Survival'da böyle etrafta macera macera yaşayacağımız zindan gibi yerler olacak. Bakın, hatta bir tanesi şurada arkamda. Ama bunlar bazen bitmemiş olacak. Olsun, şu anda birkaç tane, 3 tane falan yapı inşa etti bizim ekip. Onları gezeceğiz. Onlarda macera yaşayacağız böyle. Zaten bizimkiler özellikle beni köyün yanına almış. Şimdi kameramı düzeltip geleyim. Evet, kameramı düzelttim şimdi. Şimdi ilk bir kesin şunu söylemem gerekiyor. İlk bölüm kesinlikle sıkıcı olacak. Bunu kesinlikle söylemem gerek çünkü ilk bölüm her zaman sıkıcı olur. Her zaman. Her zaman ilk bölümler sıkıcıdır. İşte madene gireceğiz falan. Ama ikinci bölümde belki bir tane zindanı gezebiliriz. Odun odundur. Eğer böyle macera craft'ın devamının gelmesini istiyorsanız yağmur yağıyor. Like atın, abone olun. Yeterli. Bu kadar. Yeter. Devamının gelmesi için. O şanssızlık, şanssızlığı. Şanssızlar şanssızlıyız. Zombi geliyor. Yatak da mı yok? Nasıl alacağım şimdi ben bunu? Sonsuz döngüye gireceğiz böyle. O gelecek, ben vuracağım. Vuramadım. Vuramadım. Kritik vuracağım diye vuramadım. Ama üstüne yürüyüp bu adama vuramıyorum. Yatakta mı yok? Böyle hepsini çevireceğim. Heh, geldi şimdi geldi. Bir dakika, bir şey yapmam lazım. Geldim, işimi hallettim. Yağmurun sesini kapattım. Şu anda çok tehlikeli. Bir kere hava durumunu düzeltebilir miyim? Bir kere. Cadı doğdu. Koşup yatabilir miyim? Başla.
Aa, yakında canavar var diyor. Nerede hani? Aşağı kazacağım. Aşağıdan tünel kazıp öyle ilerleyeceğim. Sorun halledildi. Oo, sonunda uyuyabildim. Çok açım. Demir golemi keseceğiz zaten. Demir golem halletse şunları. Koş. Demirci. Zombi dur. Kapıyı kapatırım. Öldü. Kapat. Tamam. Güzel oldu. Güzel oldu. Bu kadar ağaç fidanını alacağım. Şu ekmekleri yiyeceğim. Bir envanter düzeni. Tamam. Artık kolay kolay ölmem. Bu arada şunu keşke alabilsem. Kazma yapıp. İkinci demirci mi? Ne? İki demirci bir köyde. İnanamıyorum. Ciddi misin? İki demirci. Bir köyde iki demirci. Ama aynı şey abi ya. İyi, 10 demir gayet iyi. Güzel başlangıç da. Aynılarının aynısı çıktı. Yine demir kılıç ve yine demir botla demir pantolon. Hemen ben şu crafting table'ı yapayım. Tamam. 12 çubuk. Şu şekilde inelim. Eşyalardan ne yapalım? Kazma. Direkt demir kazma yapalım. Bir de demir balta yapalım. Güzel. Şunu alalım. Baltanın canını bunda harcamayacağım.
Şimdi gidip demircideki fırınları alacağım. Bu arada demircideki fırınlar neden şey değil? Demir maden fırını. Bence çok saçma. Etrafında böyle kırmızı çitler olana giremeyiz arkadaşlar. Onlar da yapımı bitmemiş de bu ne? Yemek. Bunlar lazım. Bu arada yazılarınız nasıl geçti? Benim güzel geçiyor. Ve en yüksek notunuz ne? Aşağıya yazın. Yazanlara kalp atacağım. Bunu aldım. Çevre sesleri için özür dilerim. Bakın diğeri de şurada mesela. Bazıları da çok uzakta. Aha tarla. Köyden indim şey. Alayım mı patates? Bunlar lazım lazım. Tohumlardan da ne yapacağız? Biraz kemik tozu. Ciddi misiniz? Aha. Bir tane kemik tozu iste. Aha kurt. Patatesler o kadar da güzel bir besin değil bence. İşlevsiz bence. Ektim, Allah kahretsin. O yüzden tüm patatesleri bone meal'a çevireceğim. Güzeldi. Kaç tane oldu bilmiyorum. Bu bölüm maden bölümü olacaktı da maden bölümünü atladık neredeyse yani. Bir kurulsak aslında ve köyün demir golemi yok. Köyün golemi yok. Ben şunları bir ekmeğe çevireyim. Bazen olmuyor tıklayınca. İyi, bayağı ekmek çıkar bunlardan. Etimiz de var. Pişireceğiz şimdi etleri. Neyle pişireceğiz bilmiyorum. 5 obsidyenim var. Sonunda. Köyde gezgin tüccar var ama golem yok. Ne yapacaktık? Ekmek. Şu şekilde.
Tıklıyorum bazen almıyor. Craftlar çok zorluyor insanı. Ben ekmekleri yapıp geleyim, çok uzun sürecek. Şimdi ben şeye karar verdim. Yaptığım ekmekleri de şurada yıkık portal var. Oraya bakacağım. Şu malikane gibi bir yere. İki katlı. İnekler falan var burada. Bakalım içeride neler var. Aynen. Köşk. Ne adı var mı? Kötü köylü. Bunları buradan kesebilirsem keseyim de. Okçular var herhalde burada. Aynen. Bir tane okçu var. Kesebilir miyim? Keserim mi? Kapıyı açmazsam. Vuruyorlar oradan. Ne? Bir dakika. Köy şu tarafta. Ne? Tek attı o bana. Demek ki yeterli zırh falan da yok. Tamam. Bu bölüm bu kadar olsun diyebilirdim. Ama biraz ben maden yapayım diyorum. Gerçi gerek yok. Demir aletlerimiz var. Ben salak gibi özür dilerim bu arada dediğim için. Enayi gibi gittim kapıyı açtım. Başka baltalı köylü yok diye. Zümrüt ve demir balta mı çıktı herhalde öyle. Bunlardan güzel zırhlar çıkıyor da. Bu arada videolarım 15 dakikayı geçemiyor. Neden bilmiyorum ama öyle bir sorun var. Dışarı çıktılar. O daha kötü oldu. Benim şu ilk baltalıyı kesmem lazım. Baltalı. Abi. Bir dakika yeni de. Bir dakika ben gideyim. Ben geri geldim, bir de yeniden doğma noktasını ayarladım. Şu suda. Gel suda gel. Ama öldü. Sonunda. Sesler için özür bu arada tekrardan.
Arbalet ve ok. Harika oldu. İlk bölümden bayağı iyi geliştik. Demir şöyle yapalım. İçeride biri kaldı mı? Kaldı. Hapis olmuş o da. Yemekhane gibi bir yer var orada. Yemek ye. Bak demir kılıç koymuşlar. Pasta var. Aşçı bu. Kendi okuyla öldürdü. Burada variller var. Ne? Ama havuçlarla karpuzları almayacağım. Pek doğru. Şu ihtiyacımız olur da diğerine. Abi. Ne bu? Bunların içinde kömür. Çok ya şu anda o kadar ihtiyacım olan şeyler çıktı ki. Taş kılıçmış. Üstten de sesler geliyor. İşte bakalım bir. Abi çok saçma. O adam bana tek atıyor. Şu portala bakmaya gelmiştim ama şu üstteki sandığı açmak istiyorum. O yüzden şunları kesip geleceğim. Üst kata çıktım. Hepsini hallettim. Demir ve zümrüt blokları var. Onları alacağım. Sandığı açacağız. Video bitecek. Arkadaşlar aldım. Açıyorum. Güzel. Şu buğdayı bırak, yerine bunu al. Şunu şu koy. Etlere gerek kalmadı. Zaten yemeğimiz var. Video bitti. Bir dahaki sefere portala da bakarız. Görüşmek üzere. Bay bay.